Merhaba arkadaşlar, adım Duygu Ulaş. Anadolu Üniversitesi Turizm Rehberliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün size topluma hizmet dersi kapsamında seçtiğim Porsuk Çayı'nı anlatmak için buradayım. Öncelikle size çayın coğrafi terim olarak tanımını yapmak istiyorum. Çay, dereden büyük, ırmaktan küçük akarsuya denir. Bu sınıflandırma da akarsuyun uzunluğu ve taşıdığı su miktarına göre belirlenmektedir. Kentin sahip olduğu değerler arasında güçlü bir coğrafi referansa sahip olan Porsuk Çayı, öğrenci kenti olmasıyla da Eskişehir'e ilk kez gelmiş olan turist ve öğrenciler için iyi bir izlenim bırakmaktadır. Bu doğrultuda Eskişehir'in kamusal alan tasarımında iyi bir politika izlediğini söylememiz mümkündür. Porsuk Çayı iki koldan oluşmaktadır. Bir kolu Murat Dağı'ndan, diğer kolu ise Kütahya'nın batısından gelmektedir. Bayatçık Deresi ve Kızıltaş'tan beslenen Porsuk Çayı Sakarya Nehri'ne akmaktadır ve Sakarya Nehri'nin en uzun kollarından biridir. Porsuk Çayı'nın isminin nereden geldiğine dair iki tane rivayet bulunmakta. Bir tanesi hayvan olan Porsuk'tan geldiğine göre söylentiler var. Bir diğeri ise Selçuklu kumandanı Emir Porsuk'tan geldiğine göre söylentiler var. Doğruluğu kesin olarak şu an bilinmemekte. Porsuk deniz canlıları bakımından da zengindir. Sazan, kızılkanat, kepenez, gümüş balık, sarı balık gibi balık çeşitleri de vardır. Porsuk Çayı'nın derinliği 2 ila 3 metre arasındadır. Porsuk Çayı'nın şehre bakan kısmına adalar adı verilmektedir. Bu şekilde. Adalar turistik olarak en gözde yerlerden biridir. Hafta sonları buraya gelip çayınızı, kahvenizi rahatlıkla manzara eşliğinde içebilirsiniz. Ve buraya geldiğiniz zaman gondolları binilen yerlerden bu şekilde bir broşür temin edebilirsiniz. Broşürün içeriğine de hemen bir bakalım. Genel olarak Porsuk Çayı'nı anlatıyor. Ve genel içeriğini de özetlemek gerekirse Yılmaz Büyükerşen'in eskiden Porsuk'un nasıl olduğuyla alakalı verdiği bilgiler var. Porsuk'u nasıl kalkındırdığı, temizlediği ve rehabilitasyona soktuğu halinde de bilgiler var. Aynı zamanda daha teknik bilgiler de içermekte. Mesela kent merkezinde 12 kilometre boyunca uzanan Porsuk Çayı'nın kent içi geçişinde 7 adet su seviye kontrol yapısı bulunmaktadır. Gibi gibi bilgilere de ulaşabilirsiniz. Burada da küçük bir harita var Eskişehir'i içeren. Biraz da Porsuk'un konumundan bahsedecek olursak, Porsuk, Tepebaşı ve Odunpazarı yani iki merkez ilçenin tam sınırında yer alıyor. Bu ne demek? Bu da şehrin tam ortasından geçiyor demek. Ve ayrıca buraya geldiğiniz zaman gondola binebilirsiniz. Aynı zamanda motorlu teknelere binebilirsiniz. Bu şekilde de hani Porsuk'un bir ucundan bir ucuna ulaşımınızı sağlayabilirsiniz. Ve aynı zamanda tramvaya binerek de buraya gelebilirsiniz. Eğer bir numaralı tramvaya binip İsmet İnönü'nde inip 5 dakika Yürürseniz de buraya ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim videom bugün bu kadardı. Umarım size Porsuk Çayı hakkında biraz da olsa bir fikir kazandırabilmişimdir. Biraz bilgi verebilmişimdir. Çok teşekkür ederim.